Yurt dışında eğitim almak isteyen öğrenciler için takip edilmesi gereken sınavlar var. Bu aşamada profesyonel bir destek almak velileri rahatlatırken öğrencileri de istedikleri üniversiteye yerleşme konusunda başarıya ulaştırabiliyor. Işıl Hocam, yurt dışında okumak isteyen öğrencilerin izlemesi gereken yollar nelerdir?
Yurt dışında eğitim almak isteyen bir öğrencinin 3 temel sınav kategorisine çok dikkat etmesi gerekiyor. Birincisi dil yeterlilik sınavı. Buna Language Proficiency olarak da adlandırabiliriz. Gitmek istediğiniz ülkeye göre değişkenlik gösterebiliyor. Örneğin Amerika, Kanada, İngiltere gibi ülkelere gitmek istiyorsanız TOEFL ya da IELTS gibi sınavlarda aldığınız skorlar son derece önemli. İkinci olarak üniversiteye giriş sınavı. Buna Admission Test olarak da adlandırabiliyoruz. Bu sınavlardan en önemlilerinden bir tanesi SAT sınavı. Amerika'da birçok üniversite tarafından kabul gören bu sınav, İngilizce ve matematik becerilerimizi ölçüyor. Almış olduğumuz skor gireceğimiz üniversiteyi oldukça etkiliyor. Aynı zamanda Avrupa'da birçok üniversite tarafından da kabul gören bir sınav. Fakat okumak istediğimiz bölüme göre de doğru sınavı almamız gerekiyor. Mesela İngiltere'de tıp okumak istiyorsak o zaman almamız gereken sınav UCAT. Üçüncüsü ise akademik seviye belirleme sınavı, Advancement Test olarak adlandırabiliriz. Üniversitelere başvururken dolu bir portfolyo ile başvurmamız çok önemli. Eğer okulumuzda IB görüyorsak IB skoruyla başvurabiliriz. Örneğin 45 üzerinden 42 skor almamız gerekiyor. Eğer okulumuzda IB yoksa, ki şu anda birçok okulda IB var, IB programı yoksa o zaman AP üzerinden ilerleyebiliyoruz. Eğer okulumuz AP veriyorsa ya okulla ya da okul dışındaki destekle AP sınavlarına hazırlanmamız gerekiyor.
Yurt dışında eğitim almayı hedefleyen öğrencilerin erken yaşlarda koçluk desteği alması oldukça önemli.
Lisede 10. sınıf itibariyle uzman bir koçla çalışmak çok önemli. Özellikle hangi mesleği seçeceksek ona uygun sınavları almamız, iyi bir koçla çalışarak, iyi bir portfolyo hazırlayarak iyi bir üniversiteye girmemiz mümkün.